Efendim?
Melis Hanım'la görüşüyorum değil mi?
Evet.
Kurumumuza bir telefon sapığı müracaatınız olmuş da.
Yok canım. Benim zaten bir sapım var. Aksel Sapık Hizmetleri.
Ama henüz bizi denemediniz. Bir bakın dinleyin isterseniz. Melis.
İyiymiş bu, bir düşünebilirim. <laughs>
Ne haber?
Sesini duydum, iyi oldum demek isterdim ama.
Bugün uğrayayım mı bir? İster misin?
Uğra. Özledim seni.
Tamam. O zaman... Görüşürüz bebek.
Görüşürüz.
Melis.
Efendim? Ne?
Seni seviyorum.
Biliyorum.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Kargo parasına kıyamamanın sonu.
Hayırdır? Müzeden tablo falan mı çaldın?
Yo. Ama çok iyi fikirmiş. Özledin mi beni?
Çok.
Hadi aç.
Tamam. Yalnız bu barkovizyon gösterisinden sonra biraz düşük mü kaldı?
Yani sanki evet. Beklentiyi biraz yükselttiğim doğru. Ama aç bakalım.
Gel buraya.
Sevdin yani.
Çok. Teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir hediye.
Rica ederim bebeğim.
Çok iyi geldi bugün bana, biliyor musun? Uzun zamandır böyle bir gün geçirmemiştim.
Sevindim.
Aa, Zeynep'le barıştık biz.
Hadi ya.
Hı hı. Dün babamla birlikte gelmişlerdi. Ona çok kızgın olduğumu düşünüyordum ama aslında o kadar değilmiş. Çok güzel şeyler söyledi. Benim de bir anda sinirim geçti işte. Sonra sarıldık, ağladık. Öyle.
Hadi ya.
Ne?
Ben o kötü kızı sevmiştim. Şimdi seni terk etmek zorunda kalacağım.
<laughs> Hadi sen git artık.
Ben gideyim artık. Elveda iyi kalpli cici kız.
<laughs> Ya hadi. Bay bay. <laughs>
Usludur.
Eğer ne zaman başladığını bilirsek nedenini de bulabiliriz.
Abi içeri gireceğim, kapıdan içeri giremiyorum. Kız duba gibi. En son dayanamadım yani. Pardon canım, çekilir misin biraz dedim. Giremiyorum içeri dedim.
Melis öyleydi ortaokulda. Tam bir Dubai'de.
Bayağı vermiş o zaman.
Ya verdi de ne bileyim arada sırada hala bir şeyler atıştırıyor. Yani göreceksiniz ileride okulun karpuz güzellerinden biri olacak.
Sen ne gülüyorsun lan?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.